Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber rafımı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şu anda rafımızda gördüğünüz gibi aslında bu kadar az bebek yok. Birazdan size bebekleri elime alıp göstereceğim. Arkadaşlar şimdi üst kattan başlayalım. Üst katta Monster bebeklerimiz var. Arkadaşlar bu bebek Frankie, bildiğiniz üzere Frankie'nin G1 serisindeki tek bacağı yok ve kolu yok. Bir kolu farklı. Saçı güzel. Biraz yanmış ama bir şey olmaz. Kıyafetleri bu şekilde değildir. Belki ikinci el satışında satabilirim bu bebeği. Arkadaşlar şimdi bu bebek. Bu bebek arkadaşlar Abby G1 serisinden. Bu bebek yeni arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kilotlu çorabı kendisine ait değildir. Ayakkabıları ve elbisesi kendine aittir. Cırtları açılmasın diye lastik bağladım. Saçları dümdüz, yeni yıkanmış. Standı onun değildir. LOL standıdır. Bu şekilde. Şöyle koyalım. Düşmesini istemeyiz. Evet arkadaşlar, bu Laguna Blue bebeğimiz G3 serisindeki Laguna. Arkadaşlar elbisesi Barbie elbisesidir. Söyleyeyim size çünkü normal elbisesi kayboldu. Yani çok uzun olduğu için kollarını ellerini değiştiremedim. O yüzden elbisesini kaybettiğim için de bu Barbie elbisesini giydirdim. Kendisinin özelliği yoktur. Çok eski bebektir. O yüzden bacakları çok eskidi. Plastiği çok eskidi. Küçük soyulmalar var. Ama gene de güzel. Ve yüzü, gözleri silinip bir daha yapıldı. Evet arkadaşlar, şimdi son Monster High bebeğimiz. Toralei Stripe Sculptment Secret serisi arkadaşlar. G3 bebek. Saçları çok dağınık çünkü havuza soktum arkadaşlar. Ceketi dahi ona değildir. Yani onun değildir. Etek de aynı şekilde. Elleri sabittir. Kolları dümdüzdür. Eklemler biraz zor hareket eder. Saçları dağınıktır birazcık. Makyajı, yüzü, gözü çok iyi şu anda. Almak isterseniz bunu da satacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi Barbie rafıma geçiyorum. İlk Barbie'm bu arkadaşlar. Bu benim deniz kızı Barbie'm. 2024 yılında alındı. 2024 yılı yani yazın alındı. 2 kere 3 kere falan denize sokuldu. 2 kere havuza sokuldu ve şu anda hiçbir sorunu yoktur. Kuyruğu çıkmaz. Saçları dümdüzdür. Sıcak su uygulaması yapılmıştır. Kendisi güzel ve şıktır. Ve lastikleri çıkartılmamıştır arkadaşlar. Bu şekilde bebek. Şimdi arkadaşlar burada görünmüyor ama iki bebeğim var. Bunlar çok eski arkadaşlar. O yüzden pek göstermeyeceğim. Bu tenisçi Barbie arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tüm eşyaları kayıp. Bu da işte bilmiyorum ama balerin veya peri Barbie arkadaşlar. Peri diye biliyorum. Sonra bu ikisini de yerine koyuyorum ve son bebeğime geçeceğim. Arkadaşlar son bebeğim bu. Yoga yapan Barbie diye geçiyor. Mayosu var. Mayosu, terlikleri falan var. Terlikleri şu anda kayıp. Aslında kayıp değil ama getirmedim yani. Bu şekilde mayosunu beğenenler varsa Toy Shop'tan satın alabilirsiniz. Saçları birazcık dandini olmuş ve yanlışlıkla eniştem bacaklarını, ayaklarını çarpık bacak yapmış. O yüzden çarpık bacaklı Barbie diyoruz biz ona. Bakın arkadaşlar, ayakları çarpık duruyor. Kendisi de çarpık duruyor birazcık. Özür dilerim ama mecburen Barbie böyle <laughs> kalmak zorunda kaldı. Bugün değiştireceğim arkadaşlar bunları sıcak suya koyup. Çarpık bacaklı olduğu için terliklerini giydiremiyorum. Evet arkadaşlar, tüm rafımı gösterdim. En sevdiğiniz bebeği yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size nereden aldığımı, nereden satın alabileceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.